Ayaz. Olmuyor işte. Bırak ya. Yapamayacağız.
Diyorsun ha?
Evet. Burak Hoca'yı çağıralım. Ona soralım, o yapsın.
Ama sen beni amma hafife aldın ha. Bak bakalım olmuş mu?
Aa, oldu gerçekten. Ya hadi söyle, çok merak ettim. Ne izleyeceğiz?
Eski güzel bir Türk filmi izleyeceğiz.
Ben Türk filmlerini çok severim. Hele böyle siyah beyazsa bayılırım.
İşte bu be, işte bu. Bak dedim ki kesin Asiye bunları çok seviyordur. Yanılmamışım. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Daha önce kimse söyledi mi bilmiyorum ama sen bu filmlerdeki artistlere benziyorsun.
Nasıl?
Nasıl işte iri kocaman gözler, böyle havalı havalı saçlar, ne bileyim çıtı pıtılık falan. Öyle.
Yalnız ben bence öyle çıtı pıtı falan değilim. Gayet güçlüyüm.
Yani ona ne şüphe. Sen güçlüsün, tersin pis. İşte Allah korkulur senden biliyor musun?
Ya ne alaka ya, ben öyle bir insan değilim.
Nasıl öyle bir insan değilim be? Oh vallahi kolum morardı. Yemin ediyorum kolum morardı.
Abartma, o kadar vurmadım. Tamam güçlüyüm de yani zarif de bir kızım ben. Tamam? Neyse hadi sesini aç, şunu izleyelim. Bir de daha değerlendirme raporu için not falan alacağız, unutma.
Alırız almasına da dur ben şeyi unuttum. Nerede? Al bakalım.
Nereden buldun bunları ya?
Ya ben bulurum. Mısır, gazoz olmadan film mi izlenir? Hem seninle ilk defa film seyrediyoruz. Her şeyin dört dörtlük olmasını istedim. Açıyorum sesini.
Hı hı, hadi.
Süper. Çok güzel yiyebilirsin.
Yiyeceğim.